Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Size Hay Day oyunundan, yani çiftlik oyunundan bahsedeceğim. Çok meşhur bir oyun. Birçok kişi oynuyor bunu. Çok da eğlenceli, çok da güzel. Bakın hayvanlarımız var şurada. Bakın, bir dakika. Of, heh. Bakın burada köpeklerimiz var. Değişik değişik kediler var. Uyuyorlar. Bakın değişik kedi, köpekler. Şunlar tavşan ama tavşanlar da şurada uyuyor. Bakın beyaz. Burada atlarımız var. Midilli. Bunlar da uyuyor. Çünkü bunlara yem verdiğim zaman bunlar uyanacak. Bakın atlar havuçla besleniyor. Şimdi ben onlara yükleyeceğim. Yükledim. Buna da yükledim. Bakın. Hepsini yükledikten sonra atlar uyandı. Üstüne dokunduğum zaman zaten koşturuyorlar. Adı da Palomino'ymuş. İstersek bunun adını değiştirebiliriz. Mesela Midilli yazdığımız vakit Midilli bakın. Bu benekli atmış. Vesaire. Bunlar böğürtlen olmalı. Bunlar ahududu, vişne, elma. Bunlar neydi ya? Bakayım. Bunlar mantar. Bunlar da kakao bakın. Bakalım. 6 tane sütümüz var. Bunları doldurursak süt köpeklerimiz de uyanır. Süper. Pastırmamız var mı? 4 tane var. Eksik olsun biraz. En azından bu şekilde göstereyim. Burada bakın gemimiz var. Bunları doldurup gönderebiliyoruz. Ben size göstermek amaçlı birazcık dolduracağım. Yükleyeceğim. Yardım isteyebiliyoruz. Bir de mahalle içerisindeki bir kişiden yardım isteyebiliyoruz. Bakın sınırlı zaten şurada. Parantez içinde 0/1 diye göstermiş. Yardım isteyelim. Tamam. Bakın inekler. Şurada bir hediyemiz var galiba. Şuna bir tıklayalım. Sezon bitti. Pardon, bildirim varmış. Tıklıyorum. Allah Allah. Ha, vadiden çık diyor. Çıktım. Okey. Bu etkinlik. 5 kilo balık.
Tut diyor. 5 kiloluk balıklar tutacağız. Neyse. Bakın burası mahalle. Mahalleme girdiğimde ayrıl var. Şurada üyeler, kupalar, ara. Üyeler bakın bir sürü üye var. Bu 24 saatte bir yenilenen bir çark. Buna basıyorum. Çeviriyorum. Bakalım şansımıza ne çıkacak. Oo, süper. Tekrar çevir. Bakın 5500. Şurada 1 yıldız 5500, 2 yıldız 11000, 3 yıldız 16500. Yani ama tabii yıldızın ard arda gelmesi gerekiyor. Tekrar çeviriyorum. Süper. 11.000. Tekrar çeviriyorum. Bu sefer gelmeyecek. Yüzük geldi. Olsun. En azından gösterdim. Bakın burada bir hey önümüzdeki birkaç dakika için beni tekrar çalışmasın. İstediğiniz ürünleri buluyor. Bir günü 15 elmas. Ben gerek görmüyorum. Şu balona tıklamak istiyorum. Ha, pardon. Balonu uçurduğu vakit tıklayabiliyoruz. Ona da denk gelirsek. Tekrar gönderelim kamyonetimizi. Bakın burada sipariş isteyen var. Kürek istiyor 16 tane. Ben 16 verirsem bana 10 tane kalacak. O yüzden hayır üzgünüm diyorum. Kürek istiyor. Hayır üzgünüm. Yer genişletmek için kürekler önemli. Tavşanlara da havuç verelim. Evet. Kamyonetimiz gelmiş. Siparişimiz dolmamış. Bakın burada hasat ürünleri var. İşte buğday, havuç, mısır, ayçiçeği, ananas, şeker kamışı, domates, biber, çilek, patates, pamuk vesaire vesaire. Bu neymiş? Ha, bunlar da eşekler. Bakın. Çok tatlılar. 2 tane havuç. Burada yem üretebiliyorum. Mesela domuz yemi üreteyim. Sonrasında inek üreteyim. Sonrasında tavuk. Tamam. Domuz, inek yine üreteyim. Çünkü pastırma ve süte ihtiyacım var. Bakın bunlara. Bakın. Çok tatlılar.
Toplayalım. Bir tane daha. Evet. Burada krema, tereyağı, peynir, bir de keçi peyniri üretebiliyoruz. Ama onun için keçiden almamız gerek. Sütü keçinin sütünden olması gerekiyor. Pastırma için 3 tane de pastırma alalım. En azından kedi köpeklerimizi besleyelim. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Yine pastırmaya ihtiyaç var arkadaşlar. Biraz daha pastırma alalım. Artık sonra besleyeceğiz. Evet. Bakın bu balta mı? Balta da kazandık. Şurası ambarımız. Bu hasat edilen ürünlerin ambarı. Bu da her türlü hasatla oluşturulan ürünler. Bir de tadilat tamir için gerekli olan ürünler olan depo. Bu şekilde buradan istek gönderebiliyoruz. Ne ihtiyacımız varsa buna mahalledekiler yardım ediyor. Bakın burada kargamız bile var. <laughs> Çok tatlı. Hasat edelim biraz. Şöyle. Bunların bir düzeni var. Şu ayçiçeği ekelim. Ekelim. Bir de şöyle bir şey var. Arkadaşlar şuna tıkladığımız vakit şu posta kutusu gibi olan yere tıkladığımız vakit böyle bir dergi, gazete daha doğrusu gibi böyle bir şey açılıyor. Burada ilanlar var. Kimler ne satıyor? İhtiyacın olan ürünleri tabii onlar hangisini öne çıkardıysa ona tıklıyoruz. Mesela ben havuca tıklamak istiyorum. Bakın havuç satılmamış, hemen aldım. Mesela başka neler var? Şöyle gidelim yan yan. Bakıyorum. Mesela mor elbise. Satılmış mı? Satılmış. Buradan bir şey almıyorum. Çıkıyorum. Geri geldim. Mesela ben diyelim satacağım.
Ben bağlanmamış mıyım? Yok, bağlandı diyor. Heh. Ben mesela üstüne tıkladım kutucuğun. Mesela bu neymiş? Çivit otuymuş. Onu en pahalı ürüne olarak satmak istiyorum. Şu ikide bir yanıp sönen bir gazete işareti var. Şimdi reklam ver diyor. Ona tıkladığım vakit satışa çıkıyor. Yani benimki de şu şekilde öne çıkmış oluyor. Mesela burada çivit otu var mı? Bakın çivit otu diyor şurası. Benimki de aynen o şekil olacak. Bir kişi daha gelmiş. Bu ne istiyor? Testere istiyor. Testere de veremem. Çünkü bana lazım oluyor. Çünkü onlarla ağaç kesiyoruz. Buduyoruz. Hayır, üzgünüm. Bakın burada meyve suları falan yapabiliyoruz. Burada reçeller yapabiliyoruz bununla. Burada pizzalar, hamur işi, dondurma, mısır patlatabiliyoruz. Mesela bize mısıra ihtiyacımız vardı. Hemen biberli mısırı ekelim. Burada ekmek, yine kek tarzı şeyler, pasta türü. Ondan sonra burada kumaş, burada işte yastık, gömlek, elbise gibi şeyler. Burada kafe üretebiliyoruz. Kahve üretebiliyoruz, pardon. Bakın yemlerimizin biri oluşmuş. Tavuk yemi oluşmuş. Şurada mahalledekilerin konuşmaları ve ihtiyaç listeleri olabiliyor. Şöyle. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.